Serhan ve Özün herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serhan.
Ve ben Özün.
Bugün yeni bir seri mi diyeyim artık? Yeni bir video serisine başlamayı düşünüyoruz. İşte Özün'le seninle konuştuk Özün işte. Bu videolarımızda işte haftada 1, 2 veya işte bilmiyorum nasıl uygun görürsek Wikipedia'da veya farklı kaynaklardan rastgele daha önce derinlemesine incelemediğimiz veya daha önce bilgi sahibi olmadığımız konuları videoda hep birlikte inceleyerek, okuyarak öğrenmeye çalışacağız. Yani burada bir şeyler bildiğimizi iddia etmiyoruz fakat sizle birlikte işte bir şeyler öğrenmeye çalışacağız. Senin de eklemek istediğin bir şeyler var mı Özün, yoksa artık yavaştan?
Evet. Başlayalım bence.
Hı hı.
İlerledikçe konuşuruz üzerinde.
Bugün karşıma kadın haklarının kaynağı demeyeyim ama kadın hakları ile ilgili detaylı bir makale mi diyelim? Yani bir kaynak çıktı karşıma.
Evet.
Daha sonra işte seninle paylaştım işte nasıl böyle bir şey yapalım falan diye. Şimdi kadın hakları hepimiz biliyoruz falan ama hiçbirimiz, yani en azından ben gidip kökenini, işte bu orijinalinde ne olmuş ne bitmiş ben araştırmadım açıkçası, bilmiyorum.
Evet.
Sen gerçi senin araştırmaların vardı diye hatırlıyorum.
Ben evet. Ben üniversite son sınıfta bir dersim vardı Gender Studies diye.
Aha.
American Gender Studies diye.
Hı hı.
Orada aslında bu Mary denen kadın 1700'lü yıllarda yaşamış.
Hı hı.
Hatta 1795'te mi 1797'de mi ne ölüyor.
Hı hı.
Ha yazıyor, 1797 yazıyormuş. Bu aslında yani feminizmin ilk ortaya koyan kadınlardan biri, İngiliz bir kadın.
Hı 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 hı. Sayfasını da açalım şöyle sana bilgi verirken.
Aynen.
Hı
Aynen. Aynı zamanda hani aslında bu yazının da asıl şeyi aslında kadın haklarını savunması yanında bir kadın tarafından yazılan ilk filozofik ya da felsefi de denebilir. Hani eserlerden biri, yani topluma karşı bakış açısını analiz eden, eleştiren ilk kadın tarafından yazılmış eserlerden de biri oluyor aynı zamanda.
hı.
Bunu biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Burada zaten bu sanırım orijinal kitabın resmi orijinal olması lazım.
Evet.
Dediğim gibi hani hepimiz kadın hakları duyduk, biliyoruz. Fakat orijinalinde nedir, neyin nesidir? En azından yüzeysel de olsa şöyle bir bilgi sahibi olmuş olacağız.
Evet.
Şimdi 1792'de yazıldığını, yani 1797'de sanırım bu tamamlanmış ve paylaşılmış mı? Evet, anladığım kadarıyla bu şekilde yapılmış.
Evet. Evet.
Şimdi burada bir proto-feminist kavramı görüyorum. Bir fikrim var mı?
Protofeminist yani bildiğim kadarıyla ilk feminizmlerden değil mi? Aslında feminizm teorisini ortaya koyanlardan anlamına gelmiyor mu? Bir bakalım istiyorsan.
Bir bakalım. <clears throat> Evet, dediğin gibi bu modern feminizmden daha önce ilk ortaya çıkmış kavram.
Evet. Yani prototip feminizm de denebilir mi aslında? Yani hani
Hı hı.
öyle bir anlamı da mı olur acaba? Emin olamadım açıkçası.
Prototip mi? Proto'nun anlamı ne peki? Mesela proto meaning in literature.
Aynen, çağdaş feminizm anlamına düşüyor aslında.
Hı, evet, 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 evet. Kökeni var mı?
Evet, yani prototip feminizm işte biraz daha eski feminizm anlamı.
Meaning first. Evet, prototype, prototype, aynen doğru. Tamam. Protofeminizm. Yani bunu çok derinlemesine girmemize gerek çünkü çok uzar video. En azından hani zaten konunun uzmanı falan da değiliz.
Evet.
Sadece bilgi almaya çalışıyoruz.
Evet.
Protofeminizmi öğrenmiş olduk.
Yani bu yazıyla ilgili en önemli hatırladığım şeylerden biri, çünkü bir sürü bu kadının yazdıklarından da bir sürü Amerikan yazar ilham alıyor. Çeşit çeşit, yani şu an isimlerini hatırlayamıyorum açıkçası, üstünden çok zaman geçti ama şöyle bir şey var. Hani feminizmin kadın haklarının yanı sıra burada en önemli bahsettiği şey kadının çalışma hayatında yer alması. Working woman ideolojisi. Yani buna da aslında hani hedef olarak bu görülüyor ve bunun ulaşmakta da kadının eğitim görmesi olarak görünüyor. Yani aslında her şey kitapta hani bu sorun, bu sorun, bu sorun var diyerek aslında en sonucunda kadının eğitimine varıyor.
Hmm.
Ama bu kitapta da şöyle bir sıkıntı oluyor. Şimdi kadınların çoğu okumamış ve hani okumamış kadınlara karşı kendi haklarını anlatan bir kitap yazmak da aslında moral olarak bir çözümünden değil de aslında erkekleri eğitmek üstüne de olabiliyor. Dolayısıyla hani orada da şeyi ortaya koyduğunu bence düşünüyorum. Hani erkeklere daha çok anlatmak amaçlı bir yazı olduğunu. Çünkü şu oluyor. Bu kitap yazıldıktan sonra hiçbir feminist movement, feminist hareketlenme olmuyor. Ve dolayısıyla aslında doğru kitleye ulaştığından da hala şüpheliyim ben bu kitabın. Derste de bundan bahsetmiştik. Dolayısıyla hani şu da ortaya çıkıyor. Çok tekrarladım ama kendime. Kadın hani yeterince eğitilmiş olmadığı için hani aslında erkeklerden yardım isteyen bir yapıda da anlaşılabiliyor. Bazı analizciler de bunu söylüyor. Diyor ki hani kadın eğitilmiş olmadığı için erkeklerin onları eğitime karşı yöneltmeleri gerekiyor diyor.
Hmm. Yani şeyde aslında erkeklere yazılmış bir kitap mı olduğunu şey yapıyorsun. Yani biraz onlara hitap ediliyor kitapta.
Bazı analizciler de benim okuduğum bazı şeylerde bunu iddia ediyor, evet.
Hmm. Yani tabii bilgim olmadığı için ben de bir yandan okuyorum. Ne oluyor? Bir yandan şey yapmaya çalışıyorum.
Aslında kitabın orijinalini de açmış olsak oradan bakardık.
Evet. Orijinalindeki dili aman aman 1790'lar İngilizcesi yok.
Ya onun şeyi vardır mutlaka ya. Hani Simplified modernleştirilmişi vardır mutlaka.
<chuckles> Ha, tabii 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 vardır.
Aha. Onu da açmış olsak iyi olabilirdi. Şeyde eser bu eğitimi ve okuması hani nereden gelmiş ona bakacaktım yani madem onu anlamaya çalışıyorum. Early life. Ailesi mi yönlendirmiş yoksa kendi çabaları mı?
Aslında bu kitabın bir garip yanı daha aklıma geldi. Hani hayatı boyunca bu kitabı yazıyor, evet. Ama zaten çok da yaşamıyor sanırım. Kaç yaşında ölüyordu? 45 yaşında, 40 yaşında falan ölüyordu.
Aha, doğru.
Dolayısıyla 38 yaşında ölmüş.
40 civarı. 45.
Evet, 38 yazıyor.
Aha, aha, aha.
Yani işin garip tarafı bu kitap kadının yaşadığı süreçte çok etki etmiyor. Ancak öldükten sonraki süreçte 1800'lerin başında asıl o zamanlarda önemli etki gösteriyor ve insanlara aynen asıl o zaman feminist movement'ları başladığı için bu kitaptan yol alıyorlar.
Etkisini göstermeye başlıyor değil mi? Aha. Hı hı. Jane Arden'la görüşmelerinden kaynaklı düşüncelerin de oluştuğunu söylüyor.
Jane Gardiner.
Jane Arden diyordu.
Hocaymış. Aynen hocasıymış sanırım.
Niye yanlış şey, farklı yazılmış? Neredeydi? Şurada. Jane, ha ikinci ismi Jane Arden.
Jane Arden aynen.
Gerçi şurada kısaca özet de geçilmiş. Hmm.
Ha, aynen.
Early friend, evet.
Arkadaşıymış.
Aha. Burada işte birlikte kitap okumuşlar. Mesela bak burada da Jane'in babasının sunumlarına. Peki Jane kim? Resmi de mi yok hiç? Yani temsili de olsa.
Sanırım yok. 1780'lerden bahsettiğimiz için.
Hı hı. Personal life'a bakalım direkt.
Evet.
Şurada. İncil okuduğunu söylüyor.
Bir şey daha aklıma geldi yine bu kitapla ilgili. Yanlış hatırlamıyorsam yine bu Rights of the Woman yani iki tane şey kitap yazıyor aslında. Bir tane de erkekler hakkında kitap yazıyor yanlış hatırlamıyorsam. Bakabilir miyiz ona?
Bakalım. Şey mi? Mary Walls.
Mary'nin yine onun erkeklerle ilgili de bir kitap yazdığını hatırlıyorum ama Rights of the Man, aynen bak Rights of the Man diye bir kitabı daha var.
Hmm.
Mesela Rights of the Woman ve Rights of the Man diyor ve aslında kitap hani tam anlamıyla şey üstüne değil iki kitapta. Hani sadece kadın haklarıdır, budur, odur değil. Her iki cinsiyeti de eleştiriyor. Yani kadın cinsiyetini de eleştiriyor. Diyor ki mesela kadınlar hakkında hani tamam evet kadınlar toplumda bir obje olarak görünüyor, dış görüşüyle analiz ediliyor. Aynı zamanda Yani günümüzde gerçi bu çok değişmiş bir şey ama diyor ki işte mesela kadınlar çok yalan söylüyor ve erkekleri de çoğu zaman kontrol edebiliyorlar diyor.
Hı hı.
Ve bir şey söylüyordu, onu hatırlamıyorum. Aynı zamanda erkekler için de diyor ki aynen, kesinlikle.
Ha, tek taraflı olarak bakmıyor yani. Hı.
Hani bundan ötürü bence bu analizleri hani erkeklere yönelik de dediğimden ötürü bu anlamda
Hı hı hı.
insanlara karşı şey yapılmış olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Her iki gruba da, her iki cinsiyete de.
Burada bu arada eşine bakıyorum ben. Burada utilitarian, utilitarianism.
Utilitarianism. Yani utilitarianism.
Ne demekmiş bakalım.
Yani şöyle aslında.
Anladığım kadarıyla mutluluğun maksimize olması için ne diyor? Well, for all affected individuals.
Çıkarcılık gibi denebilir aslında.
Hı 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 hı.
Hani şey gibi hani bir şey senin için ne kadar çıkar sağlıyorsa, yarar sağlıyorsa o senin için doğru şeydir, mutluluğu sağlayan şey.
Hı hı.
Yararcılık da denebilir aslında.
Jane Gardiner hakkında, yani arkadaş hakkında aşağı yukarı bir fikir sahibi yüzeysel de olsa oldum. Bilmiyorum, okuyor muydum, direkt kapattım ama sormadan.
Yo, yo, okuyordum, okudum, okudum.
Tamam.
Şu alttaki paragrafta diyor ki mesela widower yani şeyi bir memoirini paylaşmış.
Hı hı.
Anısını paylaşma bütün reputasyonu yok etmiş öldükten sonra. Ondan sonra aslında 20. yüzyılda tekrardan kadının yazdıkları ortaya çıkmış 1900'lerde yani.
Bu Memoir neyle ilgiliymiş?
Bu da garip.
Eşi mi? Bütün eşi arası iyi değil mi? Yani bir dakika.
Herhalde.
Yani veya çözemedim orayı, bir dakika. Mesela ilginç bir durum var burada.
Bakalım, okuyalım hemen.
Peki yani bu Memoir'ın yazılma sebebi yani nefret mi var? Onu sen dedin yani reputasyonunu yok ediyor diye.
Evet.
Nerede yazıyordu? Neden yani? Ona bir bakalım. Şeyi göremiyorum ama sen görebildin mi? Sebep yani nefret oluşmuş olan nefret mi yoksa bu reputation'ı öldürmek derken hani
Yok, göremedim. Gördüm, gördüğü tepkinin sebebini çözemedim evet ben de. Niye cancellandı da sonra 20. yüzyılda tekrardan ortaya çıktı. Yani kısacası şey diyor hani geleneksel olmamasından ötürü bence cancellanıyor.
yaşam stilinden dolayı mı şey düşüyor?
Evet, yaşam stilinden dolayı.
Yani aslında kötüleme yok. Bak burada bu arada şey demiş, eleştiri bir tane var. The Anti-Jacobin o zamanın dergisi.
Evet.
Ya düşünceleriyle ilgili mantıklı olmadığını mı söylemiş?
Evet.
Ama peki burada şey yazmıyor. Hani neden? Yani ne yönden mantıklı olduğunu göremiyoruz. Jocelyn ne demek biliyor musun?
Yok.
Dürtükleme.
Dürtükleme.
Çok, yani hiç günlük hayatta görmemiş olduğum kelimeler.
Evet. Yine bu biraz daha simplified versiyonu, yok, kullanılmaz.
Kullanılıyor mu Juncel?
İş biraz simplified olmasına rağmen şey olmuş.
Ya bu arada hani dediğimiz gibi hani videoda işte bir yere varmaya çalışmıyoruz, detaylı bir analiz yapmaya çalışmıyoruz. İşte bu şekilde görmediğimiz kelimeler olsun. Oradan oraya zıplayalım, şey yapalım tarzı. İşte bunu da videoya kaydediyoruz arkadaşlar. Hani
Aynen. <chuckles>
uzun boşluklar, uzun okumalar vesaire oluyor ama dediğimiz gibi bu sadece bu konseptle yapılmış bir şey yani. Hakkında zaten bizim de bir bilgimiz yok.
Evet.
Asıl merak ettiğim şeyi hala öğrenemedim yani. Savurganlık. Bu arada hani doğru mu? Çevirisi de savurganlık, aşırıcılık mesela.
Tam aşırıcılık.
Aşırılık sanırım. Aşırı, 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 aşırı.
Aynen aşırıcılık.
Yani aşırıcılık anlamında söylüyor ama dediğim gibi concubine.
Evet.
Şöyle şimdi hayatı boyunca evlenmeden yaşadığı bir dönem mi var yoksa ondan mı bahsediyor? Anladığım kadarıyla öyle bir durum var. Yani yaşam stilini normlara uygun bulmuyor. Anladığım kadarıyla.
Evet.
Hı hı.
Ya bence bir yandan da hani toplum açısından bu kadar zıt eleştirilmesinin sebebi şey olabilir, kullandığı dil olabilir. Çünkü hani dedim ya, hem kadınlara da sövüyor hem erkeklere de sövüyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bir dil olarak bir şeyi var.
Hı hı. Aşırıya kaçıyor diyor.
Ağır bir dili var.
Yani aşırı, aşırı olarak yorumluyor.
Ha, aşırıya kaçıyor. Evet.
Hı.
Hani ben diğer yazarların da bu kadın hakkında görüşlerini okurken onlar bile diyordu hani cinsiyet farkları bu kadar zıt aşırı eleştirilmesi gereken ya da hani bu farklılıklar bu kadar eleştiriye şey olan şeyler değil diyordu. Belki de hani bundan dolayı da böyle bir tepki görmüş olabilir.
Hı.
Çünkü erkeğin ağzından da yazıyor.
Anladım.
Yani erkeğin ağzından derken hani erkek cinsiyetini de analiz eden bir şey yazıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bundan ötürü bence her iki şey içinde eleştirel yaklaştığı için hani sen hangi taraftasın, aşırıya kaçmıyor musun artık gibi bir eleştiri de almış olabilir.
Hı hı. Hı hı. Aşağı yukarı benim anladığım kadarıyla düşünceleri o dönemle bağdaşmadığı için veya işte yapılması uygun görülmeyen toplum tarafından şeyler söyledikleri olduğu için ağır bir eleştiriye tutuluyor.
Evet,
Yani toplum tarafından da bu şekilde gözlemlenmiş anladığım kadarıyla.
evet,
Yani eşinin bir kötüleme durumu yok gibi anladım.
evet,
İlk paylaşıldığında olumlu yorumlar da almış anladığım kadarıyla.
evet. İlk çıktığı zaman olumlu yorumlarda, öldükten sonra işte asıl o şeyleri görüyor.
Hocam. Hı hı hı. Advocate'in avukat olduğunu biliyorum ama Advocates for Women's Rights savunma anlamında mı?
Aynen, aynen, aynen.
Kadın hakları savunucuları, tamam. Şeyde bu arada bak şu dediğin Rights of Man o yine aynı şekilde Fransız Revolution karşı bir yazım olduğunu söylüyor yine aynı şekilde.
Evet.
Burada kimden bahsediyor? He viewed derken bir dakika. Edmund Burke mü? Edmund Burke'ün bayağı derinleşiyor. İki sayfada olsa bayağı derinleşiyor. Ama güzel bir şey yani. Hiç daha önce ilgilenmediğimiz, şey yapmadığımız konuları en azından video çekmek vasıtasıyla da olsa bir göz atmak benim hoşuma gidiyor en azından.
Bence de. Bence de. Analiz etme şansımız oluyor.
Hı. Burada Edmund Burke government taraftarı mı? Ona baktım. Çünkü şey diyor, vahşice devletin başındakilerin atıldığını savunuyor.
Evet.
Talleyrand kimmiş? Burada mesela Charles şey demiş, işte erkeklerin dünyaya, işte dünyada erkeklerin yaşaması gerektiğini ve eğitimin de erkeklere uyduğunu söylüyor.
Evet, önde olması gerekiyor. Evet.
Burada ona da bir cevap vermiş Wollstonecraft. Ya şimdi buradaki şeyde almış olduğumuz kaynakta çok yüzeysel geçmiş şeyler. Yani mesela derinlemesine girmek istiyorum.
Evet.
Sadece diyor ki işte ona yapmış olduğu atıfı sadece bir şey yapıyor. Bahsediyor fakat şey yok. Derinlemesine bir şey göremiyoruz. Yani en azından derinlemesine olmasa da en azından hani sebebini öğrenebilirsek. Fervent rhetoric ne demek? Ona bir bakalım. Ateşli söylem.
Ateşli söylem.
Bu şey eskide kalan bir kullanım mı bu?
Evet.
Yani mantıklı bir, yani rasyonel bir savunmaya ve daha çok ateşli söylem dediği de hani biraz daha yüz yüze mi diyeyim artık, nasıl desem, bu limitlerin biraz daha kaldırıldığı söylem arasında bir hibrit bir yazım şekli olduğundan bahsediyor.
Evet. Ama bak mesela histeriden bahsediyor. Biz bunun üstüne bayağı şey yapmıştık. Bu histeride mesela Hysteric Woman and Its Emotions diye bir şey var.
Hmm.
Bu olay tamamen şu. Kadınlar, bu Nancy Chodorow'un argümanı aslında ama büyük ihtimalle buradan şey yapmış.
Hı hı.
Kadınların çok olaylara tepki vermesi, her olayı histeri haline getirmesi aslında hani bütün sebebi aslında toplumdan hep inferior olarak görülmeleri ya da böyle hani toplumun dışına alınmaları, eğitim görmemeleri, hani toplumda her zaman alt sınıf olarak, eğitimsiz olarak ele alındıklarından ötürü hysteric woman kavramı oluşuyor.
Şimdi Wollstonecraft'ın ana argümanlarından bir tanesi kadınların mantıklı bir kültür ve eğitim içerisinde eğitilmesini, bu sayede topluma bu şekilde karışmaları gerektiğini söylüyor. Yani gördüğüm kadarıyla ana argümanlarından bir tanesi buymuş.
Aha.
Mesela karşıtı olarak da Doğru anladıysam eğer kadınların rasyonel şeyleri anlayamayacağını savunuyorlar buna da karşılık olarak.
Hı hı. Hı hı.
Bilmiyorum, yanlış mı anladım?
Evet.
Yine karşıt düşüncelerden bahsediyor. Çok duygusal olduklarını, bu yüzden rasyonel düşünemediklerini. Fakat Wollstonecraft ve diğer kadın savunucuları kadınların da aynı şekilde rasyonel düşünmeye ve rasyonel şekilde bir eğitim almaya yeterli kapasiteye sahip olduklarını söylüyorlar.
Evet.
Diyor ki dediğimiz şekilde bir eğitimden geçmezse kadınlar bir işte erkeğe bağlı yaşayacak ve gelişimini tamamlayamayacak, gelişimini durduracak hale geleceklerini söylüyor.
Evet.
Çok da derinlemesine girince çok uzuyor. Uzuyor demeyeyim ama nasıl desem hani biz de işin içinden çıkamıyoruz. O yüzden biraz da şöyle yüzeysel şekilde geçeceğiz.
<chuckles> Aynen.
<laughs> Wollstonecraft'ın bu o dönemde işte kadınların tamamen duygusal varlıklar olduğunun yönelik bir anlayışa karşılık Wollstonecraft'ın en etkileyici ve aslında most scathing, en korkunç eleştirisinden bahsediyor.
Evet.
Şimdi burada diyor ki direkt olarak kadınları eleştiriyor. Yani bu şekilde duygusallıkla kendini kaptırabilecek kadınlar her bir duygusunu kendisini boşluğa sürüklemek olarak mı söyleyeyim? Yani duygularını kontrol edememekten bahsediyor aslında, bu şekilde söyleyebilirim. Kendi kendilerine, kendi duygularını kendilerini avlıyor şeklinde söylüyor. Direkt olarak kadınları eleştiriyor ve bu şekilde davranan kadınların rasyonel düşünemeyeceğini kitabında söylüyor.
Evet.
Ve direkt olarak şey demiş, yani bu şekildeki kadınlar bir toplumu rafine, topluma fayda şeklinde mi söylemek istemiş refine derken?
<clears throat> Denebilir.
Yani bir toplumu fayda sağlamaktan çok bu tarz kadınların toplumu yok edeceğini söylüyor bizzat Wollstonecraft. Yani açıkçası burada şeyi de anladım. Hani tek taraflı olarak bakmıyor dediğin gibi. Hani kadınları da çok ciddi şekilde eleştiriyor kitabında. En azından burada okuduğum kadarıyla. İşte burada konunun dışına çok çıkıyor. Hani bayağı açılmamız gerekecek.
Ya tabii canım, French Revolution zamanında olduğu için diyorum ya, hani her konudan hani class'a giriyor, Republicanizm'e giriyor.
Hı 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 hı.
Çok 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 ayrıntılara girdiği noktalar da oluyor kesinlikle.
Yani en azından yüzeysel olarak bir bilgi edinmek istemiştik. Bence yüzeysel de olsa bir bilgi, işte kulak aşinalığı oldu diyebiliriz.
Evet.
Şimdi sen şey demiştin ya, burjuva bir aileden geliyor diye.
Evet.
Şimdi burada yazdığı üzere anladığım kadarıyla hep bu düşünceleri burjuvalıktan kaynaklı. Yani burada da kendisi de demiş işte kitabın
Aynen. Şey de diyor, hani bu aynı şekilde dediğin gibi işte hani inflected by bourgeois view, aynı zamanda da şundan bahsediyor. Hani burjuvayı iyi insan yapan şey proletaryaya yardım etmesi değil diyor aslında. Hani proletaryaya yardım ettiğinde iyi olarak görülen burjuva aslında sadece bu tek argümanla iyi olamazsınız diyor aslında. Hani burjuva olmanın daha önemli etkenleri vardı. Hani bilgi gibi diyor.
Hı hı. Ya o şeyde burjuvalıktan Aslında burjuvalığın yani oradaki ana düşünceyi almıyor fakat oradan etkileniyor.
Aynı Evet, evet.
Oradaki bazı olması gereken şeyleri orada fark ediyor ve kendi düşünceleriyle birleştiriyor diye anladım.
Evet.
Burada aynı şekilde şey diyor. Yine Burjuva'nın da Erkek Hakları adlı kitabını oluşturması da etki ettiğini söylüyor. Orta sınıf, en doğal hali olarak sınıflandırmış.
Evet.
Kitaptan aldığım kadarıyla sadece kadın hakları değil, toplumun gelir seviyesine göre yani sadece tek bir konu hakkında yorum yapmamış. Genel olarak bütün bir toplumu eleştirmiş gibi anladım aynı zamanda. Ya bu kitabı biz şey yap, yani orijinalini modernleştirilmiş halini bu hafta içinde okusam iyi olur diye düşünüyorum.
Ben de aynı şekilde.
Bence bu seriye başlamamız şöyle iyi oldu. Aslında bu bilgileri edinirken ne kadar bilgisiz kaldığımızı bir kez daha tabiri caizse cahillik kavramını bir kez daha yüzümüze vurmuş oluyor bunları okurken bence.
Evet, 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 kesinlikle.
Yani o bakımdan güzel, bize de faydalı olacak bir seri olduğunu düşünüyorum. Rhetoric and Style. Rhetoric ne demek?
Retorik yani şey demek, kendini, nasıl diyeyim?
Belagat. Etkileyici, ikna edici konuşma sanatı.
Aynen.
Burada bir revizyondan bahsediliyor. Yani bu ilk çıkarıldığı sürümünü değiştirmiş mi bir daha? Yani aceleyle çıkardığı için daha sonra değiştirdiği kısımlar mı olmuş? Mesela sanırım yanlış anlaşılan bir bölüm olmuş. Bu yüzden de şeyden hani düzeltme yapması gerektiğinden bahsediyor.
Aynen.
Bu demin bahsetmiştik ya, eğitim ve dünyaya işte gelmesi erkeklerin kaderidir, eğitim erkeklere uygundur. Yazan Talleyrand da karşılık olarak çok hızlı şekilde bir cevap olarak yazmış bunu.
Evet, evet.
O değil mi? Evet o. O yüzden de revize etmesi gereken bazı kısımlar olmuş. İkinci revizesinde yazım hatalarının yanında düşüncelerini destekleyici yeni şeyler de eklemiş.
Aynen.
Hayes kim bu arada? Mesela Mary Hayes. İdeal kafasındaki mesela kitabındaki kendi yazmış olduğu kitabında Wollstonecraft'ın bütün kitap boyunca savunduğu ve olması gereken kadın modelini kendi kitabında bir karakter olarak Memoirs of Emma Courtney kitabında kaleme almış.
Evet.
Ve burada da şeyden bahsediyor. Kişisel gizli gizli değil de özel hayatından çok fazla bahsettiği için.
Evet.
Daha önce de şeyden evet anlaşıldı şimdi de neden oldu şimdi anladım. Yani o zamanın düşünce yapısıyla uyuşmadığı için işte
Aynen, aynen. Topluma karşı zıt işte yani.
intihar girişimleri olsun işte benzeri şeyler işte o dönemin düşünce yapısına uygun olmadığı için tepki çekmiş, şimdi anladım.
Evet.
Hala şeyden de bahsediyor yani Bu döneme kadar da hala olumsuz yorumların da olduğunu belirtmiş.
Yani o zaman aslında en temelinde şeye dayanıyoruz, değil mi? Zamanına göre zaten hani böyle bir kitabı yazabilmek için zıt bir kişilik olmak gerekiyor toplumun zıttında.
Hı hı.
Ve yani aslında kadının linçlendiği şey temelinde zaten savunduğu şey olmuyor mu? Ya garip garip bir ikileme çıkıyor aslında burada şey. Yani toplumdan evet dışarıya alınıyor. Kitabını kimse sevmiyor. Bu kitap sevilmiyor. Niye? Çünkü kitabın fikirleri hani aslında tam anlamıyla kitapta savunduğu fikirlerden ötürü ters bir bakış açısına sahip.
Böyle nasıl desem, hani işin uzmanı olduk mu? Olmadık tabii ki. Hiç bence ucundan bile yaklaşamadık ne demek istediğine dair şeylerine.
Tabii.
Fakat hani en azından hiç fikir sahibi olmamaktansa bir göz aşinalığımız oldu. İşte birkaç kelime öğrendik vesaire. Kitabı da bu hafta okuyalım bence. Yani en azından yine derinlemesine olmasa da bir bakalım yani bakış açısı neymiş, neymiş yani orijinalinde feminizmi oluşturan kadın da bu değil mi?
Bence de. Bir bakış açısına sahip. Evet, evet.
Öyle mi olmuş oluyor? Veya temelini atan diyelim.
Evet. Evet yani aynen.
En azından hani orijinalinde ne var? Onu da bir görmüş oluruz.
Bence gayet iyi bir analiz. Yani ilk yüzeysel olarak gayet iyi bir şekilde şey yaptık.
Birlikte öğrenmeye çalıştık diyelim. Yani analiz değil tabii ki. Birlikte göz attık işte. Biz de bilgi sahibi olmaya çalıştık. O zaman dediğimiz gibi bundan sonra bu tarz videolar çekebiliriz. Hani istekleriniz doğrultusunda hani bir konuyu uzun haftalar boyunca da devam edebiliriz. İşte parça parça birlikte yaparız. Veya işte bu şekilde yüzeysel de geçebiliriz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.